Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars kaçıncı bölüm oldu bilmiyorum. Dördüncü bölüm galiba. Arkadaşlar bugün arkadaşlar soygun gireceğiz. Biz soygun yapacağız yani arkadaşlar. İlk önce El Primo yapacağım. Başlayalım, dur. Keşke gelen davetleri önce şey yapsaydım. Rahatsız etme istedim, neyse. Şöyle gidelim. Şöyle bir ulti doldurmaya çalıştım da. Bir de şu uzak mesafelerden nefret ediyorum. Şöyle zıpladım. Yani şöyle şu an 81'e kadar indirdim. Şu an eşitiz. Yok, değiliz şu an. Aha, ultim yine doldu, tamam. Güzel. Güzel, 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 güzel. Şöyle atalım. %54'e kadar indirdim. Abi El Primo soygundaki en iyi karakter bence. Ultim dolmak üzere. Bu ulti daha doldu mu bittiler biliyorum. Hop, efsaneyim be. İşte bu. %30'a kadar. Bir kere daha atladım mı bitiyor bu iş. Ya 8 bit keşke taretini oraya koysaydı. Oo, iyice bitirdiler bunlar. Tamam, ilk turu kazandık abi her türlü. Evet, yıldız oyuncu benim. Mükemmel. Az önce 8 tane kutum vardı. <laughs> Yanlışlıkla videoyu keseyim derken videoyu bitirdim. 8 tane kutu açtık ama bir şey çıkmadı neyse ki. Bir şey çıksaydı valla videoda çıkmamış olur, çok üzülürdüm zaten. Neyse, başka karakter değiştirmemine devam edelim. El Primo'yla. <clears throat> Yanlışlıkla işte hesaplaşma girdim, orada videoyu durduracaktım. Yanlışlıkla tamamen bitirmişim videoyu. Ben de mecburen yeni video başlatmak zorunda kaldım da. Neyse, Allah'tan şey öldü. Ya da sonra araya yardırırsın. Bir kere vur yeter. Vuramadın. Şimdi ayıp ettin, neyse.
Ya nasıl gördün, hissettin mi beni ya? Oo, bir kez daha geldik buraya. Ya şöyle bir atla şuraya. %50. Şu an yine iyi gidiyoruz. Arkadaş El Primo. Bak işte haritaya uygun karakterlerle gelince güzel oluyor. Dur, çok yanlış atladım. Oğlum sen ne yapıyorsun? Aa, hiper ayı varmış. Hadi bakayım. Fake attım, gördünüz mü? <gasps> Neyse tamam. En azından canım full bir şekilde. Şimdi atlayacağım onların base'ine. Bitireceğim. Yalnız onlar da iyi geliyorlar ya. Hop atladım oraya. Şu an biz daha iyi gidiyoruz. Diyoruz. Oo, bizim takım bize bizimkileri öldürdü. Hadi beyler. Hadi beyler. Ultim yine birazcık dolmuş. Oğlum atlayıp atlayıp duruyorum lan. Bu nasıl maç? Atladım yine. Ama bu sefer vuramadan öldüm be. O yine yarısına kadar dolmuş ha. Arkadaş şu hiperayı da çok sıkıntı ya. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Beyler öldürün onu, öldürün onları, öldürün. Adamsın Barley. Üf. Barley yargı dağıttı. Neyse kazandık kazandık. %4 bizimki. Keşke havada bitirseydim videoyu. Aman şeyi. Evet yine yıldız oyuncuyuz. Tamam, güzel bir artı 8 daha alıyoruz. Ama ha bot 1. İsmini bot 1 koymuş. Ne kadar komik. Ayrıca bunlar uzak mesafe. Şimdi iyi olmadı. Pek iyi olmadı. Bitirdim onu. Şimdi atlayacağım oraya. Hadi bakayım. Ya abi ya. Şunu cidden öldüremiyorsunuz mu?
Allahu Ekber. Neyse ultimi doldurdum. Şimdi bitireceğim. Allah rızası için birisi base'e dönsün lan. Abi ne yapıyorsunuz ya? Oo bittik abi biz. Oho! Nasıl bir takıma denk geldim ben ya? İkisi de 7 level karakterler almış. Siz ne mal adamsınız ya. Sizin cidden maksimum karakter, maksimum şey sayınız söyleyemedim. Sizin cidden... Arkadaş niye 7 level alıyorsunuz? Böyle 8-9'luk varsa onlardan alın ya. Karşıda El Primo var. Çok kötü oldu. Bir kere atlayalım lan. Tam atladım bu sefer. Bu ne arkadaş? Üçünü birden bitiriyor beni ya. Abi kötü takımlara bize mi gelir ya? Yenildik ya abi. Bir dakikada çevirmemiz imkansız. Şöyle bitirdi bizi. Hah. Ben bir kere de bulalım ya. Vahşi savaş. Vahşi savaş olsun. Vahşi savaşçı aldım. Tamam. Tamam, bizim takım güzel. Karşı takımı tam göremedim ki. Ben bizim takıma bakacağım diye karşı takım. Karşı takım o kadar da iyi değil. Bizim El Primo orayı bitirdi biliyor musun?
Beyler beyler, şu Penny'nin özellikle bombasını durdurun ya. Ben defansta kalacağım ya. 200 can kaldı, tamam. Bitti bitti artık, bitti yani, artık bitti. Buradan çeviremezse yani ben yuh diyeceğim yani. Bitirdi El Primo. Tek atlayışta bitirdi. Güzel. 10 dakika olmuş. Neyse, videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.